Bir Radiant'a karşı dokuz bronz. Ama bronzların tek bir farkı var. Canları sadece bir. Yani tek mermi yeter. Fakat dokuz kişi birleşirlerse işler çok değişebilir. Hazırsak haydi başlayalım. Eğer bu challenge'ı kazanabilirsek ikinci videomuz tabii ki de gümüşlerle olacak. Hazırsak maça doğru geçelim. Bol bol body tarayacağız. Zaten bir canlar. O yüzden de Phantom tercih ediyorum. Aslında Hookah'dan gitmek değil ya, Long'dan gitmek daha mantıklı olabilir ya.
Bir açmamızı bekliyoruz.
Şu bir. Güzel.
Koş koş koş.
Uzun da uzun da B uzun.
Ben T P'yi gömdüm. Vallahi bıçakla koşuyorum ama. Ne?
Duvarı kırıyor.
Nasıl ya? Oo, bizim işimiz zor. Bak açılıyor, bak bak bak. Ayak sesini duydunuz değil mi? Neyse duvardan yedi. İşime gelir. Biri gitti.
Deadlock beklesene beraber double cross kalalım.
Yine dikkat ede de oynayacağım elimden geldiğince.
Fight boş şu an. Hamamda mı? Huka'da muhtemelen.
Huka huka.
Aman diyeyim.
Ama flash'ım var, atsana Huka'ya doğru.
Sağda sağda.
Sağdaymış.
Orada değil,
Sağda.
Flash'ım var, flash'ım var, bekleyin.
Sağda.
Bu arada bilerek agresif oynayacağım. İki sesi de zaten. Buraya flash pick gelmezse iyi. Tamam. Bir can ya. Ben bir can olduğunu unutuyorum sürekli.
Seni bilmiyor galiba.
Lambada herhalde.
Lambada olabilir, evet.
<laughs> Nice nice. <laughs> on numara beş yıldız.
Benim açılma kanka bence ya. Bekliyor bak seni orada.
Muhtemelen B olduğunu söyleyecek o.
Aha burada.
Aynen
evet.
Yerini biliyoruz en azından. Açılmaya gerek yok.
B çeşmede, Çeşmede şu an.
Arkadaşlar süreyi normalde sınırsız yapacaktık ama onu ilk roundlarda unutmuşuz. Açmışım, dalgınlığıma gelmiş. Buradan itibaren kaldığı yerden devam, haberiniz olsun.
Aha.
Retake oynayacağız. Biraz sakin oynayabiliriz.
Okan'ın atlamasını bekliyorum. Steam'de piklemesini bekliyorum.
Çok kişiyiz zaten. Koşun direkt.
Güzel.
Side'dan side'dan.
Kutunun arkası. Fake fake.
Kule gidiyor galiba. Yo. Oh! Oğlum vuramayacağım zannettim bir an. Çok gergin. Hazırlar verildi. Arkadaşlar bu arada ilk bir on saniye kadar zaten arkadaşlarımızın bir can kalmasını bekliyoruz. Burada sesler duyuyorum hocam. Burada biri var.
Yeter.
Aa. Aa duvar attı. Ama duvarı kötü attı. Bence T P atıp geri geldik ha. Ne deriz o işe?
İp atan bizden miydi?
Yok, yok.
Güzel.
Main'den giriyor.
Attım flash'ı. Kimse yok gibi. Burada da kimse görünmüyor. Ben yine yavaş yavaş Huka'ya doğru gireceğim gibi ya. Şu sola dikkat edelim de. Yok. Tribe girdi. Oğlum adam zannettim lan.
Huka huka.
Volat istiyorsan. Neon oraya bir.
Çok iyisin.
Hazır kolları geldi. Bu sefer Showers'tan ilerleyeceğim.
Evet kapatın.
Evet.
Oha oha oha. Yok artık.
Biliyorum.
Yok artık. Yok artık. Buraya dikkat. Ya B'den açıldı ya şu köşede yine biri var.
Burada ya burada. Exxon'un orada. B B B B B.
Vallahi kurdum ama.
Uzunda adam uzunda.
Ben içeri mi kurdum lan? Çok korkunç. Aha. Aha. <laughs> Güzel güzel güzel. üç üç on numara. Bu arada hoşunuza gittiyse tam olarak şu an bir beğeninizi alırım. Gözden kaçmasın hoşunuza gittiyse. Ek olarak da yorumlara Silver versiyonu bir vs dokuz mu iki vs sekiz mi gelsin diye yazmayı unutmayın.
A'dan ses verdi, dönüyor bence. Bence burada.
Benim niye arkama smoke geldi bilmiyorum ama. Onun avradını. Ay yanlışlıkla yaptım ya. Ama ultim gelmişken de basayım. T P geldi bir tane.
A'yı salma. A'yı salma.
Tek olma opsiyonundan emin olamadım. Long'a doğru pikleyeceğim direkt olarak. Güzel. Long gitti. A'nın açılıyor olması lazım. Şu an dikkat etmek lazım A'ya.
Girmedi ama uzundan.
<coughs> Burada. Bence A dönüyor.
Baba A'da açılan neden? Aha. Ayak sesi mi duydum lan ben orada? Aa, duvardan düştü muhtemelen. Aha. Yeni düştü pardon. Güzel. Lambayı aldım.
Sayfa kör atacağım. Dikkat et.
Gitti dolu. Cypher gitti. Flash attım. T P attım. Hazır T P atmışken ben diyorum ki short'a bir daha dönelim. Deadlock zaten muhtemelen B, şeyde B'de çakılı oynuyor. Nasıl ya? Dön B'ye dön. Dön hocam B'ye. Güzel, Deadlock açılmış, işime gelir. <laughs> Bizim mermi sıkıntı. Bir tane fake atacağım. Sizden muhtemelen biri gelecek. Belliydi.
Hookah önünde.
Her, her zaman aynı yerde ölüyor.
Shift'e basıyor. Hissediyor mu ya?
Smoke var. Spike'ın üstüne smoke atabilir. Hızlı bir şekilde elbow mumlayacağım. Ya arkadan geliyordur ya da sizden geliyordur. Sizde görmezsek City'den side'a doğru ilerleriz. Ama City'de gördük. Nice! Okey, R'ler geldi. Biri kucağıma geldi direkt.
Oho.
Üzgünüm. Bunu yapmak zorundaydım. Dön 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 dön. Hiç acele etmemize gerek yok. Buraya hoş geldin.
Hamamda.
Arkadaşlar arka açılmış belli ki. O yüzden bayağı dikkat etmemiz lazım arkaya.
Hepiniz birden gitseniz alırsınız ya.
Evet, can yeteneğim an itibariyle kalmadı. Üzerinde köşede olabilir mi? Yok galiba. Ha, bu zamana kadar roundların hepsini bir şekilde B'de bitirdik. Ya oyunu şu an tekrardan B'de bitirsem mi emin değilim. Bence biraz shift'le gezmeliyim. Var attı. Nasıl yani ya? Şimdi mi? Gerçekten. Ciddili. Orta ilerliyorum. Sage buradaydı. Sage'e dikkat etmek lazım. Merhaba Sage. üç kişi kaldılar. Burası boş görünüyor. Evet alacağım. Kamera var. Bir T P daha attım.
T P attı tekrar. Tekrar T P attı. Muhtemelen dönebilir.
Orta geldim ama.
E, burada step verdi. Step verdi burada, gelin.
Burada da yok gibi. Okey. Ultiye bilerek basmadım. on beş mermim var. Heaven'a bakıyorum. Görmedim Heaven'da. City'ye bakacağım. Buradan illa biri. Aha, Heaven'da biri. Diğeri arka geliyor olabilir bu arada. Arka geliyorsa fena patlarız. Heaven'da diğeri daha atmıştı. Biraz burada bekleyeceğim. Ayak sesi yapıyor. Bence fake atacak ilkini.
Nafile çaba.
Oh. Ufak bir ara veriyorum ve bu videoda kullandığımız ekipmanlardan bahsedeceğim. GameNote K B sekiz yüz seksen dört L her denk geldiğinde fiyat performans ürünler arasında favorim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Daha önceden de bahsetmiştik. Klavye Red Switch, özel R G B aydınlatma ve makro programlama mevcut. Ek olarak sağ üstte özelleştirilebilen bir L E D'i var. GameNote H iki bin iki B G. Fiyat performans kablosuz oyuncu kulaklığı. Aynı zamanda üçlü modu var. Üzerinde ayarlanabilir yedi nokta bir seçeneği de bulunuyor. yirmi altı saate kadar da şarjı gidebiliyor. Arkadaşlar mikrofonun ses kalitesi de bu şekilde. Merhabalar. GameNote M S dokuz yüz elli beş V B. Fiyat performans kablosuz oyuncu mouse'u bin D P I'den yirmi iki bin D P I'ye kadar gidiyor ve bin hertz. Tasarım olarak ergonomik, şarj istasyonuyla geliyor. Doğrudan üzerine koyarak şarj edebiliyorsunuz. Bu özellik benim hoşuma gitti. Kablo ile falan uğraşmıyorsunuz. Hem fiyat performans olarak bakarsak hem de kendi deneyimlerimi koyarsam ürünleri beğendiğimi söyleyebilirim. Havit kısa süreliğine ürünlere indirim yapacak. Mouse bin beş yüz doksan dokuz, kulaklık bin dokuz yüz doksan dokuz ve klavye bin altı yüz doksan dokuza gelecek şekilde. Açıklama kısmındaki linkten doğrudan ulaşabilirsiniz. Havit'e de bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ederim.
Retake atmayın. Bekleyin A'da. Cypher dön A'ya bekle. Retake atmayın.
Ya hala içindeyse o. Bir kere çıktı. Bana onu yedirdi. Arayacağım bu arada. Belliydi. Vallahi belliydi.
Tarıyor. Gelin buraya, öldürün şunu.
<laughs>
Gelseydiniz belki öldürürdünüz.
Arkadaşlar bu kadar T P atılmışken bence artık bizim A'ya dönmemiz lazım. Hiç riske atmadan ama A'dan açılmış biri olabilir. Sadece ona dikkat edelim. Ne olur ne olmaz. Boş gibi. Şu köşe boş gibi. Biraz genişten pikleyeceğim. Temiz görünüyor. Cypher sürekli buralara kamera atıyor. Ona dikkat etmek lazım. Şekil A. Geri dönüyorum ufaktan.
Geldi short'ta.
Ya şu an tamamen amacım tribe sokmak. Ee, bak lambada Cypher var bence. Dürüst olayım. Adam kamerasını tekrar atmış. O zaman lamp... Ananı avradını.
Fake atacağım. Görmedim. Görmedim. Aha Heaven'da.
Tarasana orayı.
O nasıl ya?
O ikisi B oyuncusu muhtemelen. Sage'de Deadlock. Ya Deadlock hep B'de oynuyor zaten de. Ben buraya kendimi atayım da dur. Aşağı kurmuş muyduk biz onu? Aşağı kurduysak short'a döneceğim. Yok tam açık değil. Gerçi wallbang atabiliriz. Sorun olmaz ama on bir mermim var. Ne yapacağım oğlum?
Yan bana muhtemelen.
Arkadaşlar böyle holdlayacağız. Olmadı şuradan wallbang atacağız. Yapacak bir şey yok. Ya bence döndüğümü düşünürler belki. Overthink attırırsam onlara iyi olur. Basit oynayıp. Sage dokunmadan hiç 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 piklemeyeceğim. Geri çıkıyorum. Çözüyor mu lan? Ha çözmüyor. Güzel. Aa. Neyse süresi yok. Oh. Oo, burayı nasıl tarıyorlar aman diyeyim. He, öyle tararsanız böyle gidersiniz işte. Hadi bakalım. Güzel. Bir tane daha gitti.
Neon dönme kanka. Şey olmaz.
Burada biraz dikkatli olalım. Aha ses var. Bunun arkasına geçti galiba. Ya sağımda ya onun arkasında. Lan bunun arkasında. Tamam. <laughs>
Alıp alıp çıkıyor.
Ay iyi döndük ha. Vallahi iyi döndük. Trade alıyorlardı az kalsın. A'ya doğru döneceğim. A'ya sesi duydum yine.
Alıyor mu plant'i?
Kaldı üç. Ben diyorum ki şuraya bir tane şöyle flash atalım. A short zannetsinler, hızlı bir şekilde B'ye dönelim. Yani bence beklenmeyecek bu durum ama dur bakalım, kamera açtı. Nerede olabilir? Bunun içinde olabilir mi? Adım gitti. İşaretlet. Ay eyvah. Duydum. Rich de orada. Vurmuyorum.
Elbow elbow. Sage dikkat et. Elbow olabilir.
Görmüyorum. Rich gitti. Bence bir fake atalım, elbow pickleyelim hızlıca. Bir daha attım, city pickleyeceğim. Orada mı lan? Oğlum nerede lan? Oh! En sevdiğim sensör. Önümden daha biri geçiyor. Güzel. Oo, bu daha iyi oldu.
O ne ya?
Buradaymış. Altıma sıçtım.
Ben anlamadım.
Arkaya dikkat. Yoru push pushluyor bu arada. Arkadan şüpheliyim ama. Ya Yoru'yu vuracağız ya arkayı vuracağız. Yoru'yu vurmayı tercih ettik. Buradan çıkacağız gibi ya. Yine şuralara prefire atmak istiyorum arkadaşlar da dur bakalım. Dur. Spam atıyor. Yanlışlıkla mermiye kafa atmayalım. Sakinleyelim burada birazcık. Buraya kontrollü çıkalım. Arkada da ses duydum. Beni bayağı kapattılar muhtemelen ya haritanın her yerinde. Ya şu an tek tek gelmeleri bayağı işime geliyor. Normal şartlarda böyle tek tek piklemeseler çok daha rahat edecekler. Aa zıplıyor.
Ben bir fake attım, B'ye doğru ilerleyeyim. Dur bakayım. Gelen var mı? Yok gibi. Vallahi yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Bence beni izleyen birisi B'ye pushlayabileceğimi düşünüyor olabilir. O yüzden buralarda cross koyan biri de olabilir. Bombayı şimdi nasıl kuracağız o önemli. Aşağı değil ya. Bence içeriği hızlı bir şekilde temizleyelim. Sonra dışarıya doğru kuralım. Ya City'ye doğru daha doğrusu. Görünmüyor burada. Kuruyorum buraya. Gerildim oğlum.
Spike platziert.
Arkam daha yoktur diye düşünüyorum. Bir tane T P attı. Hold'dayım. Timing yemezsem. Bridge T P atmış. Flash attı. Atlatıyor. Aşağı atlayacak zaten o. Aşağı inişi bekliyorum. Diğeri nerede? City'den gelmiyor. Daha gelmez herhalde ya City'den. Oğlum buraya gelmesin. Çiftle. Sen daha gelse de bir şey olmaz. Süresi bitti. Aa burada. Tamam duydum. Şimdi arkadaşlar savunmada en iyi yapacağımız şey direkt olarak zaten süre olarak avantajımız var ama şimdi plant alacakları için işimiz daha zor. O yüzden bir şekilde doğru side'ı tutturmamız lazım sadece. Sadece ve sadece doğru side'ı tutturmamız lazım. Random tarasak iki üç tane vururuz. Yalandan spike'ı düşürsek bitti zaten round bizim için.
Bir tur daha deneyelim.
Main'de.
Böyle bir diyelim. Aha.
Spike in A.
Şura var.
Silah çekmeyi unuttum ya.
Şurada olur.
Güzel. Sakin olmaya çalışıyorum.
Çok kişi pik atalım.
Yetenekleri var. Aha çok kötü oldu bu.
Spike A'da düştü.
Ya.
Dayı orada da vurun yani, bir şey diyeceğim de.
Aaaa! Bak yüzde yüz B'ye gelecekler. yüzde yüz info veriyorum size. Tek amacım Spike'ı düşürmek şu anda. Aha A'ya gidiyorlar. Vallahi tutturamadık. Biri burada ama.
Spike'ı düşürme sakın orada. Spike'ı düşürme.
Arkana
Aha Spike düştü oğlum. Dur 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 dur.
Dayı üçünüzü de birden pikleyin, vuramaz hepinizi.
Ay.
Al Spike'ı kaç.
Alamadı. Step step aldı biri galiba Spike'ı. Okey. Yani side işi olması mümkün. Ben City ya da side işi diyorum. Yes! Yes! Ben var ya onların yerinde olsaydım üç kişi ya da dört, ya dört dört bölünürdüm. Bir kişi de joker olurdu, tamam mı? dokuz kişiler zaten. dört kişi bir side'da, dört kişi diğer side'da yüzde yüz spike kurardım. Ya az önce A'ya mı gidiyorlardı B'ye mi tam anlamadım. Sonradan B'ye döndü. Bir şey oldu. Yakaladık yine de. Ben yine A short yakın başlayacağım bu arada. Kovalayacağım elimden geldiğince. Aha ses var.
Güzel. Towers vardır muhtemelen. Kaldı yedi. Bayağı azalmış gibi söylüyorum ben de. Aa! Aa, orada spike düştü.
Bu hareket ediyor ki.
Flash atacağım. Biri T P attı. Spike'ı düşürdü. Güzel.
Lamba.
Nereden? Lambaya geçmiş.
T P atan Spike değil bu arada. Showers'taki bambaşka kişiydi. Çok iyi oldu bu da. Ben yine attım flash'ımı. Onun gitmesine izin vereceğim. A'da olduğumu biliyorlar. Şu an Spike alıp normal şartlarda B'ye gitmeleri lazım.
Neon sen shower'a baksana, birinci shower'a baksın.
Deneyeceğim şansımı ya. B'ye gittiklerine inanıyorum içten içe ama hiç de ses yok. Ya full shit basıyorlar ya gitmiyorlar. Tribe girdim ha. Bu sessizlik hiç iyi değil lan. Arkadaşlar yani buradan dönmek o kadar risk şey ki şu an tam şu an plant alsalar sıçtık. Çok geç kalacağız. Ama B'ye bence dönseler elli kere dönerlerdi. Bu oyun A gibi geliyor. Sadece geliyor. Olmaya da bilir. A'ya kuruyor. Düşürdüm onu. Safe pozisyona geçeceğim. Ne onu bilmiyorum. Her türlü kurmak zorunda. Yes, yes, yes. Tamam bak bizim yine bir cana düşmelerini bekleyeceğim. Bizim en iyi yapmamız gereken şey direkt olarak, tamam mı? Round başlangıç çizgilerinden bir yerlerden açılıp iki üç taneyi hızlı bir şekilde ayıklamak. Bir şekilde Spike'ı bulmamız lazım. Gekko'ya taşıtmaları lazım normalde. Aslında bir şekilde Gekko'yu bulmamız lazım. Ya teknik olarak Gekko ya da Sage'e verecekler Spike'ı bence. Aa değil mi yine? Ya yapmayın ya. Aha. Bir ses var, iki var. Oha. Oo dur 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 biliyorlar. Tamam abi. Tamam abi. Hiç hiç sorun yok. Anladım abi. Biliyorum B'de ses var yine.
A açıldı.
Geri geri geri. Koş koş.
Doğru çıksan kanka, trap attım ben oraya.
Spike im Angreifer-Spawn.
Kır kır.
Vurdu.
Yerleştirildi. Ne görecekler?
Nasıl gitmiyor?
Ölmeyin ölmeyin. Sadece ölmeyin kanka.
Arkadan biri geliyor olabilir. Oo ananı avradını. Heaven'daydı. Şeydeydi, buradaydı. Oh. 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 Oğlum arkadakiyle iç içe geçmişiz. Şaka mı bu? <laughs> Bunu iki vs sekiz yapmamız lazım ya. Yok bu bir vs dokuz olacak bir şey değil. Ben bu challenge'ı iki vs sekiz yapıyorum. Radiant vs sekiz gümüş ama gümüşler bir can. Oğlum double smoke attı buraya. Oo B'de parti var. Arkadaşlar hızlı bir şekilde dönüş spor. T P atıp tarayacağım.
Tarasız zor.
Bu kadar hızlı elbow'da beni bekleyemezler.
Bence onun Q atabilir. Kör attıktan sonra bakabilirsiniz.
Nerede olabilir?
Yerini bilmiyorsa hiç ses verme.
Buka belki yine.
Çözdük mü?
Tek tabanca.
Oh. Yine A short'tan başlayacağım. Alıştılar zaten A short'a. Bu sefer A'ya geliyorlar. Oo, buradan gelen olmazsa arkadan bayağı vururum. Tabii gelen olmazsa dedim de. Arkamdan gelebilir. Neon geliyor. Baki olabilir. Her şey olabilir. Bomba kuruldu. Bayağı kötü durumdayız şu anda. Onu söyleyeyim. Bu ne ya?
Vent.
<laughs> Oğlum kıyamam lan bronzlara. Cici. Aga be. Abi bunu şunu söyleyeyim. Gümüşlere karşı imkanı yok. Rank yükseldikçe çok zorlaşacak. Ben diyorum ki biz bunun diğerini iki vs sekiz yapalım. Hani iki Radiant vs sekiz gümüş. iki Radiant vs sekiz atıyorum gold. Ama bir can. Aynı olaylarla devam edelim diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara belirtin. Ya eğlenceli olsun diye böyle bir şey denedik de yok baba. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenen herkes rank atlasın moruk. <laughs> Görüşürüz.